Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Yine bir ilaçlama videosuyla birlikteyiz. Geçen sefer yine burada bir ilaçlama videosu, hangi ilaçları kullanıyoruz videosunu yapmıştım. Daha sonra soğan dağıttığımız ot ilacının videosunu yapmıştım. Ve bu tür videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtiniz dedim. Bayağı da istek geldi. Bu sefer yine domatese ilaç atıyoruz. Kavunlara da atıyoruz. Kavunlara attık. Zaten ilacın birçoğunu bitirdik. Kutular hep boşaldı. Son 2-3 tankerimiz kaldı. Onun ilacını atıyoruz. Hangi ilaçları atıyoruz? Bunun hakkında videomuz olacaktır. Domatesdeki sıkıntılar çok şükür geçti. Şu anda hasta olan hiçbir yerimiz yok. Bir iki yerde sıkıntı vardı. Onu da geçen attığımız o Overgo falan o ilaçlar vardı. O tarz güçlü ve kuvvetli ilaçlar vardı. Onlardan sonra hastalığımız minimum düzeye indi. Yani yok denecek kadar, hatta yok öyle diyelim. Hastalığımız yok. Fakat tedbir amaçlı, koruma amaçlı hem mantar ilaçlarını hem de haşere ilaçlarını yine atıyoruz. Koruma amaçlı attığımız mantari ilaçlardan biraz bahsedeceğiz. Biraz da şu dönemde artık tuta bu bölgede gözükmeye başladı. Tuta gözükmeye başladığı için tuta için kullandığımız ilaç hakkında konuşacağız. Kısacası biz ne atıyoruz onu göstermeye çalışacağız. Gösterdiğimiz hiçbir ilacı tavsiye etmiyoruz. Kullandığımız ilaçları sizlere göstereceğiz inşallah. Şimdi bu ilaçlamada ne yapıyoruz? Koruma amaçlı mantar ilacı atıyoruz. Artı tuta ilacı atıyoruz. En çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Tutaya hangi ilacı kullanıyorsunuz? Tutaya biz şu anda bunu kullanıyoruz. Bu Korojen'in muadili. Korojen tuta'da en iyi ilaçlardan bir tanesi. En iyi olsa dahi değişmeli olarak kullanacaksınız. Yani Korojen, Altakor, ondan sonra ne vardı? Volume Targo, daha bir sürü ilaç var bu tutayla ilgili. Değişimli değişimli olarak kullanacaksınız. Biz de şu anda birinci tuta ilacımızı Korojen muadilinden yana kullandık. Bu dönem artık buğdaylar sararmış, yakında biçilecek. Buğdaylar sararıp yakında biçileceği için belli bir toz olacak ve bizim mahsullerimiz de etrafında buğday çok olduğu için bir kırmızı örümcek istilası olabilir. Buna karşın olarak da basit ama peynir ekmek gibi satılan Abamektin, bunu kullanıyoruz. Bunu dönüme 50 gram civarında kullanıyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu da 200 gram 10 dönümlük, yani bir tankere bundan 3 tane katıyoruz.
Ekstra olarak beyaz sinek ve uçuşan haşereler için empuaska vesaire, onun için de Desis yani deltametrin kullanıyoruz. Orijinali Desis'tir. Bu da yine Safa Tarım'ın muadilini kullanıyoruz. Bu da ilacı attığımız anda uçuşan böcek, zehirli gaz etkisi vardır. Uçuşan böcek möcek ne varsa beyaz sinek ve tripsiye de biraz faydalı ama çok da faydalı değil. Yani bir nebze tripsiye de faydalı. Tripsi için kullanacağınız başka bir ilaç varsa, hafif bir ilaç olduğu zaman bunun yanına kattığınız zaman çok daha güzel oluyor. Daha sonra ne kullanıyoruz? Şimdi mildiyo. Mildiyo artık bu son elimizde ilaç vardı. Normalde atmayacaktım. Bu saatten sonra burada mildiyo azalır. Mildiyo için yine Seres'i kullanıyoruz. Geçen şeyde de ilaçlamada da bunu kullanmıştık. Bu Equation Pro'nun muadili. Femedoxon'la ne vardı içinde? Simaxonil. Öyle bir şey olması lazım. %27 Simaxonil, %22 Femodokson. Bu da sistemik güzel bir ilaç. Bunu da yine koruma amaçlı kullanıyoruz. Bu saatten sonra bizi sıkıntıya sokacak olan şey küllemedir arkadaşlar. Buranın havası sıcak. Gündüzleri yayla tarzı, gündüzleri sıcak, kuru hava. Bu tür havalarda en çok karşılaştığımız durum neydi? Külleme. Külleme için bundan sonra bu mildiyo ilacını artık kullanmayabiliriz. Eğer mildiyo olursa, o da olacağını zannetmiyorum ama olursa mildiyo ilacı kullanırız. Ama ağırlıklı olarak bundan sonra külleme ilacı kullanacağız. Külleme ilacında da yine Safa Tarım'ın Prostar diye bir ilacı var. Onu kullanıyoruz. Etken maddesi kiroksun metil. Bu aynı zamanda şeyde vardı. Hangi ilaçta ya? BASF'nin Kollis'inde vardı. BASF'nin Kollis'inde %20 boskalit ile %10 yanlışım yoksa bu etken maddeden vardı. Bu çok da güçlü bir ilaç değil. Kötü de değil. Ama koruma amaçlı rahatlıkla atılabilecek bir ilaç. Hani bir hangi firmanın bir de Eftal vardı bunun aynısından. Bunun orijini hangisi olduğunu hatırlamıyorum şu anda. Ama güzel bir etken. Eğer sıkıştığınız zaman, külleme yoğun olduğu zaman Kollis'i kullanabilirsiniz. Çünkü Kollis'te 100 gram bu kiroksun metil varken bir de 200 gram da boskalit var. Boskalit BASF'nin en güçlü etkenlerinden bir tanesi. Küllemede de bunu kullanıyoruz. Bir de dedi ki bir kombi atalım. Bir de dönüme, yani bu tankere 2 tane katıyoruz. Dönüme ne oluyor? 30 dönüm atıyor. Dönüme 70-80 gram da şu kombiden kullanıyoruz. Başka da bir şey Kullanmıyoruz, evet. Bunlar. Bunlar da attığımız ilaçların poşetleri. Bakıyorum, bakıyorum. Heh, bir tane de yapıştırıcımız var. Neredeydi lan? Buradaydı. Ha. Bu da yapıştırıcı katsanız iyi olur. Katmasanız da niye katmadın demezler size. Kullandığımız ilaçlar bu şekilde. 20 CP'yi pek tercih etmiyorum. 20 CP'yi aslında sevmiyorum da. Şimdi zaten Akdeniz bölgesinde yani 20 CP dediğim Mospilan peynir ekmek gibi satılan bir ilaçtan bir tanesi. Hiçbir numarası da yok. Eskidi artık. Bağışıklık kazandı. Akdeniz bölgesinde hiç etkisi yok. Buralarda bir iki defa uygulansa biraz faydası olur ama ondan sonra keseye zarar. Yani peynir ekmek gibi de satılıyor ama artık onun dönemi kapandı diye düşünüyorum. Hiçbir ilacı tavsiye etmiyoruz. Hiçbir ilacı ruhsatı dışında kullanmasını da tavsiye etmiyoruz. Biz bu ilaçları kullanıyoruz. Bunları sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi Allah nasip ederse şu kavunun karpuzun burada daha önce bir güzel bir video çekmiştim. Ekim videosu. Şimdi ilaç tankerde oldu. İlaç atmaya gideceğiz. Karpuzumuz oldu. Artık 3-4 kilo karpuzlar gözükmeye başladı. Karpuzumuz çok güzel maşallah. Allah nazardan korusun. Yani süperin süperi duble bir karpuzumuz var. Hemen yanında şu ileride de domateslerimiz başlıyor. Domateslerimiz kademeli. Domateslerimizde erkenciler de var, çok geççiler de var. Şu anda işte daha 10 gün olup ektiğimiz yerler var. Bu yolun üzerinde sağlı sollu. Burası bir herhalde ne kadardı? 500. Bir de şuraya yeni bir kavun ektik. Orası da 55 dönüm. 500-600 dönüm. Bu yolun üzerinde şu bölgede, Aziziye bölgesinde şurada 3 yolumuz var. Ağırlığımız bu tarafta 500-600 dönüm. Orada 200-300 dönüm var. En son tarafta da bir 100-150 dönüm var. Gerisi diğer yerlerde. Şimdi şu şey biterse, yani zaten meç işi artık bitti. En son meçi de dün çektik. Bir 40-50 dönüm yer var. Olabilme ihtimali de var. Olmama ihtimali de var. Meç işleri bittikten sonra artık ekim işleri de bitti. Gönül rahatlığıyla rahat rahat video çekeceğiz. Çok güzel domateslerimiz var maşallah. Allah nazardan korusun. Domatesden bugün bir boşluk bulabilirsem, bu ilacı biraz erken bitirirsem veyahut şu anda saat 5'e geliyor. Vakit bulursam domatesden ve bu karpuzdan güzel bir video içerik hazırlayacağım sizler için. Dahasında işte bu kadar arkadaşlar ya, fazla da lafı uzatmaya gerek yok. Kullandığımız ilaçlar bunlar. Şimdi gübreleri merak ediyorsunuzdur. Burada gübreler duruyor. Bunlar nedir diye videonun bir köşesinde bakmaya çalışıyorsunuzdur biliyorum ama çok da şey değil. Şurada mapımız var. Erkenci geç ektiğimiz yerler için map veriyoruz. Şurada dengeli gübremiz var. Burada humik asidimiz var.
Burada şey gibi bir de burada MKP'miz var arkadaşlar. Bu MKP'yi kavunda kullanıyoruz dölleme için gerekli olan bir şey. Çok güzel bir ilaçtır. Şey ilaç diyorum pardon. MKP sıkıştığınız zaman mahsulünüz çalı çok güzel ama eğer çiçek tutmuyorsa, veriminiz az gibi görünüyorsa size, o zaman MKP'yi kullanın. MKP'yi kullanırken insanların yaptığı hata şu. MKP'yi veriyor, bir de yanına şeker üre basıyor ya da başka bir şey veriyor. İşte en büyük hata orada, o zaman MKP'nin özelliği bitmiş oluyor. MKP demek mono potasyum fosfat demek, yani mono. Tek potasyum tek fosfat 34'e 52. Bunu tek vereceksiniz. Hiçbir şey yanında vermeyeceksiniz. Sadece MKP eğer çok sıkıntılıysa 5 kilo, normal hallerde 3 kilo deli eder. Papatya bahçesine çevirir bitkinizi. Şimdi şu karpuzda da arkadaşlar yani yetişti sayılır artık. Şunu yakınlaştırayım da bir görün karpuzu. Şu karpuzu arkadaşlar bugüne kadar hiç ilaç kullanmadık. Sıfır ilaç. Gübre de fazla bir gübre de kullanmadık. Çünkü bu tarlalar bakir tarla. Buralar genelde buğday arpa oluyor. Burada su yok. Suyu çok uzak yerden getiriyoruz. 2-3 kilometre öteden getiriyoruz. Burası bakir tarla. Toprak yapısı da çok güzel. Hiç ilaç, sıfır ilaç. Daha tanker içine girmedi. Şey içine girmedi. Bir iki gübre attık. Kendi kendine yetişiyor maşallah. Demek istediğim şu. Biz ilaç atma meraklısı değiliz. Cebimizin düşmanı da değiliz. Gerektiği zaman mecbur kullanıyoruz. Gerekmezse şekil A'da olduğu gibi hiç kullanmıyoruz. Biraz zaten tarla kuvvetli. Zaten tarla bakir, güçlü tarla, organik maddesi yüksek. Gerçi biz 4-5 sene içinde bu organik maddenin de anasını belleriz. Birlere düşürürüz ama şimdilik sıkıntı yok. Organik maddemiz yüksek, kendi kendine oluyor. Kendi kendine oluyorsa biz niye ilaç atalım, niye gübre verelim? Biz manyak mıyız yani? Ama gerektiği yerde de kullanıyoruz. Yani bu kimyasala karşı olanlar için bunu konuşuyorum. Gerektiği yerde mecburen konuşacağız. Mecburen atacağız. Bir de şurada bir karpuzumuz var. Bunlar kısa kısa gösteriyorum. Daha sonra detaylı bir video yaparım. Şu karpuz da siyah karpuz. Bu gerideki şu karpuzumuz Joker'di. Joker piyasaya yeni girdi. Çok güçlü girdi. Çok güzel bir karpuz. Bu da siyah karpuz style. Bunun çalısı başta biraz kırık olur ama ondan sonra alıp başını gidiyor. Ve şöyle şuna da bakalım.
Şurada yavruları görüyorsunuz. Alttan bu da gümbür gümbür geliyor. O da gümbür gümbür geliyor maşallah. Buraların videosunu yapacağım inşallah. Domates videosunu yapacağım. Domatesde bitki besleme çok önemli. Onun hakkında video yapacağız. Kavunlarımız güzel geliyor. Sıkıntılı yerimiz neresiydi? Şurada bir sıkıntılı yerimiz var. Havuzun orada. 50 dönüm. Çalı çok güzel. Tutturamıyoruz onu. Onu gerçi şey de kullanıyoruz ama şurada geçen şeyde bir yerde söylediydim. Şu çok şahane bir tutturucudur. Geçen kavunda kullandık. Buralarda sıkıntı yok. Bir 50 dönümde. Şimdi bu hormon arkadaşlar, yani tutturma hormonu Biofortune. Şu ikisi kallavi deste başı çok güzel tutturuculardır. Ama bunları kullanıyoruz. Yine de iş yapmıyor. Bir problem var. Orayı çözmeye çalışıyoruz. Sadece orada bir problemimiz var. Bir de bir 20 dönüm bir domatesimizin bir yerinde bir problem var. Gerisi çok güzel. Lan niye kestin onu? Lan işte al işte ha. Daha mal sahibi yemeden gitti kesti. Kes bakalım hani olmuş mu?
Yok.
E olmamışsa niye kesiyorsun lan? Kabak. İşte servet düşmanı, mal düşmanı bunlar ya. Değerli dostlar, oho 13 dakika olmuş. Buralar da suyun içinde kalmış. Şu şeyleri, atıkları toplamaya çalışıyoruz. Sabah burada iki koli birikti. Bir eskici geldi aldı. Şimdi bir koli daha birikti. 2-3 koli daha olur akşama kadar. Buraları da temizlemeye çalışıyoruz. Hemen yorumlarda şey yapmayın. Bunları da toplasaydınız falan filan demeyin. Zaten toplamaya çalışıyoruz ama çoğu zaman da bırakıyoruz bazı yerlerde. Bunu da itiraf edelim. Şey yapmayalım. Çok da çevreci gözükmeyelim yani. Olanları söyleyelim ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunu da gayretlerimizi de gösteriyoruz. Konya Ereğli'den hepinize kucak dolusu sevgiler ve saygılar. Bu tür videoları istiyorsanız özellikle yorum kısmına yazınız. Bak mesela geçen iki videoda bayağı yorum geldi yapın diye. Ona istinaden bunu yapıyorum. Yine yorum bekliyorum. Düşüncelerinizi yazın. Yorumlara cevap veremiyorum. Kusura bakmayın, işlerimiz yoğun. Bunun için de gönül koymayın. Biraz anlayışla karşılayın. Yorum kısmına yine düşüncelerinizi, sorularınızı yazabilirsiniz. Boş fırsat buldukça cevaplamaya çalışırım. Ben cevaplamasam dahi işin uzmanı çok arkadaş var. Seyreden çok arkadaşlar var. Onlar cevaplamaya çalışır. Cevaplamasalar dahi bir nokta dahi olsa oraya yorum attığınız zaman etkileşime geçip YouTube'da önerilenler sayfasına girdiği zaman daha çok kişinin bu konularda istifade etmesini sağlamış olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Konya Ereğli'den hepinize kucak dolusu sevgiler ve selamlar olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.